Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Burada sizler birlikte bir tane artık çekilişlerimize başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce ben bu hesabın kupasını falan bayağı bir yükselteceğim. Ondan sonra sizlere çekiliş yoluyla vereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda hesap benim elimde. Hesabı kasacağım. Yükselteceğim. Belki Brawl Pass bile alabilirim. Gördüğünüz gibi ben şu anda söyledim zaten. Bakın karakter geldi. Karakterleri toplayacağız. Kupamızı kasacağız. Ve ondan sonra sizlere güzel bir şekilde hediyemizi vereceğiz arkadaşlar. Daha bu çekiliş videosu değil arkadaşlar. Bu sadece bir açıklama videosu. Şimdi bu videoda biraz kupa kasacağız. Biraz da konuşacağız. Bu arada ilk videomuz bu. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Şöyle tek hesaplaşmayla kasmaya başlayalım. Yani size de böyle kötü hesap vermek istemiyorum. Hesabı bayağı yükselteceğim. Öyle vereceğim. Evet, şu anda şu botu alalım. Şu kupalarda bir dakika. Ya gerçekten çok saçma bir oyun oldu. Arkadaşlar deminki kötü maçtan dolayı kusura bakmayın, bir saçmalık oldu. Şu anda benim ufak telefonda bir kasma var. Ama bilmiyorum videoya yansıdı mı. Şöyle seni aldım. Arkadaşlar bu arada isim değiştirme de var. İsminizi değiştirebilirsiniz hesabı aldıktan sonra. Ama daha çok var sanırım. Bir hafta sonra filan bu çekilişi başlatacağız. Çekilişin süresi çok kısa olacak, onu söyleyeyim. Çünkü çok fazla uzatmak istemiyorum. Uzatınca yani fazla katılıma gerek yok. Zaten kanalımızda çok fazla büyük bir kanal değil. Şöyle ben de seni bir alayım. Kaçma. Kaçma ya. Aldık El Primo'yu da. Şöyle ben şu kutuları bir alayım. Zaten öldüreceğim. Evet. 10 kupamızı aldık.
Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geldik. Bu maçtan da artı 10 alalım. Hızlı hızlı kupamızı kasalım. Ben bu hesaba bayağı abanacağım. Bu arada arkadaşlar çekilişlerimiz devam edecek. Bu hesabı verdikten sonra da arkasına bir sürü çekiliş daha yapacağız. Yani çekilişlerimiz asla bitmeyecek. Merak etmeyin. Başka oyunlarında çekilişleri olabilir. İleride tabii, şu anda hangi oyun bilmiyorum ama yani öylesine söyledim. Sonuçta olmayabilirdi ama olacak yani. Şöyle aldım bunu da. Şu ortadakileri bir alayım. Evet, şu anda aldım ikisini de. Hadi gel öldüreyim, boş uzatmayalım. Artı 20 oldu arkadaşlar. Gelelim gidelim bir sonraki maçımıza. Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz. Üçüncü maçımızdayız. Bakalım üçüncü maçımızda da artı 10 alabilecek miyiz? Alacağımızı düşünüyorum çünkü zaten bunlar bot. Bu arada internetle ilgili ufak bir sorun oldu ama şu anda devam ediyor. Şöyle şuradaki kutuları da alayım. Şöyle şurayı da alayım. Şöyle alayım. Şöyle şurayı da, Barley'i de alırsak çok iyi olur. Şöyle seni de alayım. Ben ultiyi nereye attım ya? Görenler yoruma yazabilir mi? Nereye attım abi ben ultiyi ya? Saçma sapan bir maç oldu. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi artı 4'ümüzü de buradan aldık. Ben şimdi bir maç daha yapacağım. Video çok da kısa olmasın. Bir maç daha yapalım. Savaş topu bölümü açılınca ben savaş topu kasacağım. Hesaplaşma çok da güzel bir şey değil. Ben artık hesaplaşmayı fazla oynamıyorum. Şöyle alayım. Arkadaşlar bu arada kanal ismimizi beğeniyor musunuz? Beğeniyorsanız yorumlarda belirtin. Beğenmiyorsanız da yorumlarda yazın arkadaşlar. Ben belki değiştirebilirim. Eski ismimize de dönebiliriz. Bir dakika. Sen onu alacaksın zaten. Şöyle ben de seni alayım. Aldım seni de Rosa.
Evet arkadaşlar, hesaplaşmaya kadar geldim. Şu anda karşımda muhtemelen ağır siklet var diyecektim. Karşımda El Primo var. El Primo'yu zaten rahat alırım. Evet arkadaşlar, günün son maçını da tamamlamış bulunmaktayız. Dediğim gibi ben bu hesabı kasacağım. Bayağı bir kasacağım. Karakterleriyle birlikte, her şeyle birlikte komple hesabı bir kardeşimize vereceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.